Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eymen.
Ben de Erdem. Bugün arkadaşlar Aladağ'da e, bir şeyler bulmaya çalışacağız. Hadi gel o zaman.
Evet arkadaşlar.
Evet, şimdi buralarda bir şeyler bulmaya çalışacağız ama ne? Ne ben de bilmiyorum.
Ne? Aslı.
Eymen yanlışlıkla falan kapatırsın. Heh, ben seni çekerim. Hadi gel.
Sen de kamera olsun.
Sen de telefon var ama. Tamam ver. Tamam. Hadi git.
Ver ya, ben de kamera ya.
Çekil lan. Kamerayı istiyor.
Ver lan.
<laughs> Kaç lan. Ağladı. Yeni kamera. Evet. Bak burada bir şey yazıyor.
Gidiyoruz.
Ne yazıyor? Yarın doğası bugünün yaratılır.
Bekle.
Her şey elimizde, orman yangınlarının yüzde doksan yedisi insan eliyle çıkıyor. Yarının doğası bugün de yaratılır. Tamam hadi gel. Tamam Eymen, beş saat çekmeyin. Bana bir baksana.
Gelin.
Sen ne bakıyorsun?
Hı. Elinde ne var senin? Anne.
Bak. Nasıl? Hadi gel koş.
Kapandı. <laughs>
Hadi. Evet şimdi buralarda ne bulacağız? Tabii ki de.
Buralarda hiçbir şey bulamadım.
Evet, kedi bulduk. Hemen almadık.
Şey.
Lan bu ne? Ha, biber.
Bir şey bulduk.
Biber gibi bir şey.
Oh my god.
<laughs> Böyle oh my god.
Biber, biber.
Biber.
Kedi nerede?
Ne?
Kedi.
Kedi şuralarda. Lan güneşe benziyor. Lan güneşin ikizini bulduk.
Arkadaşlar bizim güneşin ikizi.
Ben
Yemin ederim biz getirmedik. Ana hakikaten ikizi.
baksana gözleri falan. Arkadaşlar benim ilk shorts, bizim kanalın ilk shorts videosunda ben kedi gösterdiydim. Çok kötü oldu bana göre. Evet.
Arkadaşlar
Aynısı. Baksana.
aynısı ama bizimki daha şişko da ama aynısı.
Zayıf.
Neyse arkadaşlar bulduk yani.
Yani kedi bulduk. Hemen aldık ya.
Arkadaşlar e, Erdem diyor ki e, kardeşiyle beraber buralarda e, geçilmez ipi bulmuşlar.
Yani olay yeri inceleme ipi bulduk. Böyle büyük büyük. Neredeyse yirmi metre vardır.
Oha. O kadar var.
Öyle bir yer bulduk.
Erdem nerede buldunuz?
İlerlerde aslında hiç kimse de yok. Bulabiliriz. Ama işte yok.
Ama
Kaldırmışlar herhalde. Yani şu ağaçlarda asılıydı. Bulduyduk. Arkadaşlar onun belki e, yarın videosu gelebilir. Uzun süredir video atamıyoruz. Edit atıyoruz. Yani edit attık. İki tane. Daha çok edit yapmayı...
bence dönelim Erdem.
Ne?
Annemler gider.
Yok Eymen, annemler zaten arar giderken. Ya.
Doğru, seni arasınlar. Neyse arkadaşlar. üç dakikada video olmaz yani.
Yani. Hadi gel.
Gider ben üç dakikaya üç tane video çekerim yani.
Ne? Gel hadi gel.
Yani üç dakikaya ben gider üç tane shorts çekerim.
Ya hiçbir şey yok.
Evet.
Yani.
Bir de hiçbir şey yok diyor ya.
Vay bu nedir? Vay.
Şey.
Ay ne?
Ana!
Ne?
Bekle.
Ne?
Bu nedir la?
Taş lan o, yanlıştı.
Hiç kimse yok.
Evet arkadaşlar ıssız orman düştüm. <gasps> Oh my god.
Erdem bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Çok uzaklarda niye bu iki tanesi var?
Ya. Orada bir şey var.
Allah. Ha nerede?
İleride de beyaz bir şey var. Çek orayı.
Hani?
Tamam.
Hayır o kendi kendine düşüyor biliyor musun?
Hmm.
Nerede be? Aha.
Dur dur.
Gördüm gördüm.
Yakınlaştır.
Arkadaşlar şurada görüyorsanız tam orada.
Ha. Orada beyaz bir şey var. Gel. Gidelim, videoyu durdur. Çok uzun olmasın.
Durduruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik.
Geldik arkadaşlar. Arılar falan aman. Ha çöp mü?
Arkadaşlar çökmüş boş. Boşuna buraya kadar yorulduk ya.
Giderken de Eymen terliği çıktı.
Evet arkadaşlar.
Gel şuraya doğru gidelim.
Siz başıma bir yola da dans eden mamutlar, arılar, Erdem'in bacı konu.
Ne anlatıyorsun be? Böcek geldi.
Neydi o?
Böcek geldi bacağıma. Çok korktum.
Acıyor mu?
Hayır bir anda geldi. İttirdim.
Bakayım. Neren?
Şurada.
Hiçbir şey yok. Bakayım bakayım. Göstermeyin, ben bakacağım. Bakayım. Bırak elini. Hiçbir şey yok. Acıdı mı?
Yok bir anda hissettim. Ay.
Arkadaşlar Erdem. Erdem şanssız. Arkadaşlar Erdem herkes bir bizim orada çekiyor.
Arkadaşlar öcü gördüm.
Yap, şey mangal yapıyorlar. Adamlar tek şurada yapıyor ya. Herkes bakın şuralarda.
Yani.
Ama adam orada yani yapması yani dersi.
Eymen. Belki adam Eymen belki tek istiyordur. Boş ver. Hadi gel ya bir şey de bulamadık.
Biz var ya bir kere burada bir tane de şey bulduyduk. Neydi?
Ne?
Ee,
Ne bakıyorsun lan kedi? Arkadaşlar kedi bize bakıyor.
biz biz bir tane burada oyuncak bulduyduk.
Şu bize baktı.
Birleştirilebilen ama birleşmedi. Yani vardı. Lan bu ne?
Bakayım.
Kırılmış bir eşya bulduk.
Evet arkadaşlar.
Her şey var burada. Ne ararsan var yani. Cep, cep bile var yani.
Arkadaşlar yine güneşe benzeyen bir kedi ama koyu.
Ama çakma güneş.
Çakma.
Yanmış. Denize gitmiş.
Lan ne yapıyorsun? Bu bizden bir şey mi istiyor?
Para istiyor herhalde. Parası.
Ne bakıyorsun? Ne geliyor lan?
Ha, gördüklerimizi alak da en son video sonu her şeyi gösteririz.
Tamam.
Ne bak geliyor ya.
Kapak var mesela.
Coca-Cola kapağı.
Kola kapağı mı hani? Hani.
Coca Zorta. Buradan reklam oldu ama. Ya bu niye bize geldi ya? Ben kaçıyorum.
Coca-Cola. Arkadaşlar bu kedi bize geliyor ha.
Burada kene var. Kene var.
<laughs>
Üstünde bir şey var.
Arkadaşlar üstünde bir şey var. Kaçalım. Kaç kaç Erdem kaç. Geliyor Erdem ha. Geliyor.
Kova, kova bulduk. Lan şişe var orada.
Evet arkadaşlar çöp kovası, çöp kovası, çöp kovası, çöp kovası.
Şişe var.
Her tarafta çöp kovası.
Şişe var. Şişe var.
Çöp kovası, çöp.
Şişe var orada.
Arkadaşlar şişe var. Şey de almayacağız yani.
Almayacağız tabii.
Evet arkadaşlar beni izleyin.
Lan tamam ben çekecektim.
Gitti. <laughs> Erdem şurada. Arkadaşlar Erdem'in telefonu düştü. Bir şey oldu mu?
Ya bire bana böcek geliyor ya. Buraya geldiğime çocuk ne yaptı bunu?
Arkadaşlar ya.
Bütün böcekler beni buldu. Neyse çok güzel. Evet. Kelebekmiş. Burada da kelebek ordusu var herhalde. Aha mangal.
Mangal o a, bir şey gördüm.
O aa mı?
Arkadaşlar burada niye drift gibi bir şey var?
Harbi lan.
Araba falan da yok. Arkadaşlar her şey bizi buluyor. Ben de <laughs> hayır Erdem. Erdem Erdem.
Ne oluyor orada?
Erdem sen tepme. Sen tep sen tep.
Süt lan bu. Haram. Ya dokunma lan şimdi kafana.
Dü dü dü. Bir tut ne yapıyorum?
Tamam. Tut o zaman şunu.
Tın tın. Gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Süte. Süte saygı duymalıyız.
Tut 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 tut.
Puh, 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 puh. Sigma mısın lan?
Ya Erdem ya. Erdem atarım bunu bak. Ver lan. Evet.
Kameramı çaldı.
Kameramı ay.
Dur, kapat. <laughs>
Evet kapan. Arkadaşlar on dakikalık videoda yani on tane short çekin. Evet arkadaşlar. Biz ne yapacağız?
Lan ileride siyahlı bir adam var.
Ya şaka. Evet arkadaşlar. Gitti mi?
Yok yok yok, son anda. Göster. Gidiyor.
Orada.
Çömeliyor, bir şey mi çalıyor acaba? Baksanıza.
Orada. Arkadaşlar koş. Erdem koş.
Koş şuradan çek. Hemen beni çeksene oğlum.
Evet. Arkadaşlar gidiyor. Tam şurada görüyoruz. Den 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 den.
Nasıl geldi?
Arkadaş. Arkadaş.
Efendim.
Ay yine kedi. Aa, bir şey buldum pembe.
Lan pembiş.
Ne o?
Lan bu canlı mı? Yok rüzgardan. Ben alamam, sen al.
Ne var yani? Ana bir sürü var.
Lan bir tane daha var. Evet.
Bir sürü var.
Lan orada sarı bir şeyler de var. Koş. Eymen. Eymen.
Sarı bir şey.
Bir şey çek. Lan yoksa bunlar tavuk. Lan bunlar tavuğu mu boyadı da?
<laughs>
Tavuğu yolmuşlar. Ama pembe tavuk yolmuş. Pembe tavuk yolmuş. Vur.
Orada birisi var. Arkadaşlar orada birisi var. Bize yakın gözüküyordu. Arkadaşlar bize yakın gözüküyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar gizlice adama yaklaşacağım. Evet. Bir tane köpek gördük. Tatlı köpek.
Ama bize koşma.
Tatlı tatlı köpeği.
Lan üstüne gitme. Sana bir kafa tutarsın.
Tatlı köpek. Tatlı köpeğimiz.
Tatlı köpek.
Bak Eymen.
Köpek.
Yiyeceğim seni. Sonra seni yiyince abi
Köpek. Şşş. Dans eden Mahmut. Mahmut.
Eymen.
Ne yapıyorsun Mahmut? Mahmut iyi misin?
Bak, kediye koşuyor. Kavga var Eymen, çek. Çek hemen. Çok izlendi, çok izlendi.
Arkadaşlar kavga yok.
Dun, dun. Ha, kavga, kavgadan kaçıyor kedi.
Aha. Arkadaşlar korktuk köpekten.
Os-
<laughs>
Arkadaşlar Eymen osurdu.
Ya. Ne var lan bunun ağzında?
Ha, bunlar dost olmuş, kaç.
Evet, parka gidiyoruz. Parkta birilerini çekeceğim.
Lan. Eymen bu bir şey mi?
Köpek.
Eymen bizi de yer bu, koş.
<laughs> Koşarsak üstümüze gelir.
Ha, bir şey buldum. Onun bir değişiği.
He?
Onun bir değişiğini buldum. Ne lan? Arkadaşlar şöyle bir şey.
Alsana Erdem şunu.
Lan bunun aynısı. Ama bir değişiği.
Dip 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 bip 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 dip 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 dip.
Ne yapıyorsun Eymen? Seni birazdan bip ensen dip neyime? Eymen hiçbir şey yok ya. Ne yapacağız? Gel. Gel şurada biraz oturak.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Şu ana kadar şöyle bir şeyler bulduk.
Arkadaşlar böyle bir şeyler bulduk.
Bak bir bu. Bu da bunun parçası. Ben bunu kopardım. Çünkü neden olmasın. Evet, ben bunu koparttım. Ters mi oldu?
İki şu arkadaşlar gösterdik zaten.
İki bu zaten buradan düzgün kırılmış ama bu kırılmış. Ben kırdım yarısını yani. Kopar, koparılacaktı. Ben de koparttım. Şimdi pipet. Ne, ne? Ana burada bir şey var. Toka gibi. Toka gibi bir şey var.
Evet arkadaşlar adam bir şey bulmuş. Evet toka. Başka bir şey bulacağız mı? Başka bir şey bulacağız mı? Bakalım.
Bulamayız bence ya. Hiçbir şey yok ya abi. Ge- Olay yeri inceleme ipi bile yok. Lan çekti.
Hı.
Çocuk köpeği çekti. Kaçıyor. Köpek koşuyor. Burası neden karıştı? Gel.
Bir şey gördüm ha.
Olay. Ne? Lan burada da var.
Arkadaşlar. Sarı yün burada da var.
Oğlum bunlar basalım mı ya?
Aha. Spor aletleri gel. Çek ben.
Çekiyorum seni. Seni değil de beni çekeyim bari.
Lan. Bunun diğer parçası. Bunun diğer parçasını koydum. Neyse ya.
Gel bulalım.
Hayır hayır gel.
Belki yerlere bakalım.
Videoyu durdursana. Şuraya, şuraya gidip diyeceğim de orada birisi var ya. Gel.
Nereye geçsek? Mesela suya gidebiliriz kardeş. Su.
Su. Her şeyin dostu.
<laughs>
Suyu çek. Elimi çek. Şak diye çek. Buradan su akıyor. Ne oldu ya?
Arkadaşlar bana bile su geldi.
Ha, gitmiş bir gel gel. Telefona mı geldi?
Gelmiş mi? Yok.
Gel.
Evet arkadaşlar göl gibi bir şey. Arkadaşlar e, biz
Ben buldum. Böyle bir taş.
bu çok orijinal.
Renkli.
Arkadaşlar biz bir kere buraya gelmiştik ama e, Kur'an kursundaydık.
Orijinal bir taş.
Ama e, normal Kur'an kursu değil, başka bir Kur'an kursundaydık. Feyzi Çakmak'taydık. Buraya piknik yapmaya geldik. A, şey neydi, camiyle beraber. E, sonra buraları falan girmiştik. Şurada da piknik yapmıştık.
Buraya girdiniz mi?
Erdem çek beni. Evet girdik. Erdem çek beni.
Ben şunları o zaman şimdi şuraya koyuyorum.
Çek beni çek. Oraya atlayacağım.
Yarışmacımız Yaşar. Çekelim şöyle yakından.
Şuradan çek. Şu ağacın orada dur. Beni çek.
Kamerama. Evet atlıyoruz Spiderman. Ben oradan ben bile atlarım.
Bekle çekil bir daha atlıyorum.
Lan oğlum.
Çekil atlıyorum. Korkuyorum. Vazgeçtim atlamıyorum. Evet Erdem atlayacak mısın?
Belki.
Ver o zaman telefonu.
Tut.
Şurada.
Korkuyorum. Ama yine de belki başarırım.
<laughs> Erdem nerede? Yarışmacımız Yaşar. Yaşar, Yaşar. Yaşar'a bak be. Oradan da atlayacak mısın? Uf be.
Aa, kafamı vurdum.
Yaşar'a bak.
<laughs> Yaşar yaşadı. Çok.
Aa, bunu alacaksın.
<laughs> Kamera.
Lan. Hı. Buradalar. Arkadaşlar burada belki bir şeyler buluruz dedim. Bulduk.
Taş.
Bizim ee, biz burada balonlar şişirmiştik. Balonlarımız patlamıştı arkadaşlar. Şi, patlak balonlarımız.
Ha buldum.
Ama çok eskiden balonlar.
Aha, bununla pamuk şeker yemiştik.
Ha.
Evet. Ne bulabiliriz ki? Aha Erdem, bir tane daha.
Ben onu ben attım şuraya, oraya gelmiş.
Alsana, niye almadın? Almıyorsun.
Ya beni hep buluyor şu böcek. Ben ben turuncu niye? Turuncu giydim diye bana ırkçılık yapıyor. Ya sadece taş alak, onlar kırık. Gel taş.
Irkçılık, ırkçılık, ırkçılık, ırkçılık yapmayı.
Sen de sopa bulduk arkadaşlar. Seni dövmek için Eymen. Ne oldu?
Hı.
Kamerayı mı gördüler?
Yok yok. Hiçbir şey bulamıyoruz arkadaşlar ya. Bir şey bulmak için geldik buraya.
Evet ama bir şey bulamadan gideceğiz.
Hiçbir şey yok.
Kaç dakika olmuş?
on dokuz.
Oha ne?
on dokuz.
Ne? O zaman arkadaşlar gelin.
Erdem gel.
Nereye?
Biraz şöyle gezelim. Gel parka gidelim.
Nereye?
Evet.
Parkta birisi var.
Neyse.
Ondan
Hı. Ya bu sefer de beni buldu. Nereye gidiyoruz?
bilmiyorum ki, öylesine geziyoruz. on dokuz dakika olmuş. Çok uzun olmuş.
Ama hiçbir şey bulamadım.
Çekirdek çöplerini lütfen yere atmayın.
Erdem'in şunu
Ne?
yok. <laughs>
Bak şimdi ben silah.
Bir daha yapsana.
Eskiden insanlar.
<laughs> Şimdi. <laughs>
Aha köpek.
Bir sürü köpek var. Gel.
Köpek geliyor. Ne yaptın?
<laughs>
<laughs> Kapandıysa
Yapamadı.
bilerek mi düşürdün?
Nasıl kap? Hayır. Yanlışlıkla düşürdüm. Acaba nasıl videoyu izleyeceğim ben? Ben videoyu izleyeceğim.
Orayı izleriz.
Ha.
yirmi birinci dakikadan orayı izleriz. Gel. Oğlum.
yirminci ya da yirmi birinci dakikada.
Dakikada. <laughs>
<laughs> Bakalım arkadaşlar nasıl olmuş. Siz de bakın. Çok güzel. Videoyu sonuna kadar izleyin.
O zaman bitirelim gel bulduklarımızı.
Biraz daha arayalım ya.
Ya ne araması? O zaman dur dur bulunca şey yapalım.
Yok ya.
O zaman gel.
otuz dakika olsun da bitirelim.
Bak uçak.
Hayır. Yalan söylüyorsun. Arkadaşlar hakikaten uçak. Gerçekten uçak.
Bıçak.
Gözüm.
Lan bıçakla oyun oynama dur arkadaşlar. Göster.
Çok.
Paslı bir bıçak. Birisi burada unutmuş.
Arkadaşlar.
Oha.
Videoyu bitiriyoruz burada.
Çok güzel. <laughs> Oha. Ne ama C S G O bıçağı mı?
Arkadaşlar. Videoyu bitiriyoruz. Bozuk.
Gerçek arkadaşlar ama. Ağaca, ağaca saygısızlık etme lan orada. Demedim mi doğaya zarar verme. Ve kamu spotunu çekiyorsun gel. Bak bana batıracaksın gibi. Arkadaşlar onlar çok önemsiz gel. Gel bir gel.
Arkadaşlar. Bunu atmamız lazım.
Gel onu kenara bir yere atalım. Sen kamerayı, kamerayı çek sen kamerayı. Tamam ben bunu atayım.
Paslı paslı. Elime pas bulaştı.
Gel.
Erdem direkt at, direkt at, direkt at. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz. Yağmur yağıyor herhalde. Kırılmadı mı? Bir versene.
Yok Eymen ya elime bir tas karıştı.
Kameraya. Evet arkadaşlar ağaca.
Şunu oraya bir yere atak ya.
Çekil Erdem. Şuraya atacağım.
Hayır Eymen ağaca niye atıyor? Yere at.
Peki bir atayım da. Çekil Erdem.
Ağaca atma. Ağaca. Eymen gel. Eymen gel ya.
Ya bekle.
Ver.
Bekle.
Ne yapıyorsun? Ne yapacaksın? Eymen bırak artık şu bıçağı. Çocuklara kötü örnek oluyorsun. Al şu kamerayı.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar kameramı çaldı.
Gel Erdem.
Artık bu bıçak sevdası da burada bitti.
Arkadaşlar. <laughs> Al Erdem.
Bıçak kayboldu. Niye?
Erdem al.
Niye?
Kapanmış mı video? Al.
Niye?
Çek. Videoyu bitiriyoruz. Evet arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay ben de çek.
Evet arkadaşlar.
İşte bu da biz.
<laughs> Bay bay arkadaşlar.
Bay bay. Şunu bitireyim.
Bitir.
Dur. Bitir. Hemen çek öyle bitir. Şöyle.
Tamam.
Ayağımı vur.